Tarım Bahçe Dünyası'na hoş geldiniz değerli izleyenler. Bugün karşınıza yeni bir videoyla çıktık. Karşınızda OLEOMAC GSİ 30 modeli akülü testereyi tanıtacağız inşallah bugün. 3.300 gram ağırlığında, boş ağırlığı akü hariç ve 22,5 diş 90 ayak zincire sahip. Onun haricinde 0.15 litre yağ deposu hacmine sahip bu ürün. Ve 40 watt gücünde 5 amperde aküye sahip bu ürün. Hemen şurada anahtarsız kullanım gerçekten akülü olduğu için bu daha güzel bir özellik. Hemen şuradan yan kapağı söküp takma mandreni var. Buradan söküp takabiliyorsunuz. Şurada da zincir germe ve yani boşlama ayar vidası var. Şöyle göstereyim hemen. Boş. Aşağı çekerek zinciri gerdirebiliyorsunuz. Sonradan da kapağın tamamını sıkıyorsunuz. Şöyle büyük bir akü yapmışlar. Kızakları var. Kızaklarına takıyorsunuz. Çıt sesini duyduktan sonra zaten üzerinde 5 amper olduğu yazıyor. Kapattım. Açtım. Ve yine bütün testerelerde olduğu gibi emniyet mandalı var. Yoksa basamıyorsunuz. Emniyet mandalına basıp tetiğe bastığınız zaman gayet güçlü, kullanışlı bir ürün. Hemen şurada seri numarası, çıkardığı ses 99 desibel, onu yazıyor. 40 watt olduğu yazıyor. Maksimum 305 mm, yani 30 santim kılavuzunu söylemiştim zaten. Şurada 2021 yazıyor yılı, çıkıntı, bir de altında da seri numarası yazıyor. Onun haricinde bu motorlarla bilmeniz gereken bir şey yok. İçinde çıkanlar bir adet kullanma kılavuzu, bir adet akü şarj cihazı, bir adet akünün kendisi, pala kılıfı, zincir ve palası çıkıyor. Siz zaten pala ve zinciri diğer motorlarda olduğu gibi takıyorsunuz. Sonra aküyü kızağına yerleştirip ittikten sonra açıyorsunuz. Tetiğe basıp işe başlıyor. Şarj cihazı da aynı şekilde aynı kızak şarj cihazında da mevcut.
Takıyorsunuz, itiyorsunuz. Yine çıt sesi duyulduktan sonra şurada ibareler var. Dolduğu zaman yeşil yanıyor. Dolarken kesik kesik yanıp sönüyor. Akü bitmişken komple çizgi, artık aşırı dolduğunda da kesik kesik hızlı hareketlerle sizi uyarıyor bu ürün. Onun haricinde ekstra bir şey yok. Yani bu ürünle alakalı anlatılacak bir şey de yok. Çünkü akülü olduğu için. Erdoğan bir şeyler diyor ama yine her zamanki gibi çok anlayamıyorum ama şöyle bu tür ürünler için videomuza beğeni atmayı unutmayın. Kanalımızı beğenmeyi unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Çünkü büyük bir aile oluyoruz gerçekten. 10.000 kişilik bir aileye ulaşıyoruz inşallah. Daha da büyüyeceğiz. Daha çok insana faydalı olmak açısından videolarımızı paylaşın, beğenin, yorumlar yazın. Hangi videoları çekmemizi istiyorsanız bize söyleyin. Biz ona göre sıraya alıyoruz. Daha önce söylediğimiz gibi. Sıraya aldıktan sonra elimize geçen bu tür ürünleri hemen sırasıyla video çekip size atıyoruz. Onun haricinde söyleyecek başka bir şeyim yok. Erdoğan, senin söylemek istediğin bir şey var mı? Sağlıcakla kalın diyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.